Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar bariyerin içerisindeyiz. Hayatta kalmak için bariyeri büyütmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu sefer bariyeri büyütmek için acıkmamız gerekiyor. Evet, her acıktığımızda arkadaşlar bariyer büyüyecek ve bu sayede açlığımıza karşılık arkadaşlar alanı büyüteceğiz ve hayatta kalmaya devam edeceğiz. O yüzden sürekli acıkmamız gerekiyor. Evet, acıktığımız anda arkadaşlar açlık barımız tekrar dolacak ve alanda büyüyecek. O zaman ne yapalım hızlı bir şekilde şimdi? En güzel taktik arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde kendimi acıktırmayı biliyorum. Şöyle bir tane merdiven yapacağız. Evet, dört tane, hem de çalıştığımız için de acıkırız arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi kalplerimizi azaltırsak arkadaşlar biraz açlığımız hemen hızlı artar. Deneyelim. Evet, birazdan arkadaşlar alan büyüyecek. Çünkü acıkacağız. Kalplerimiz dolması için arkadaşlar. Ve acık, evet. Bir dakika, canımı birazcık daha götürebilirim ama yukarı çıkmak için. Oo bakın, acıktık, gördünüz mü? Acıktığımız anda arkadaşlar açlık barımız doldu ve alan birazcık daha büyüdü. Şimdi bunu birazcık hızlı yapalım arkadaşlar. Evet, çünkü acıktığımızda açlığımız kalmıyor. Tekrar doyuyoruz arkadaşlar alan büyüdüğü anda. Evet, kalbimiz şimdi yükselirken acıkacağız ve alan büyüyecek. Oo, büyüdü mü acaba, fark etmedim ben. O zaman tarla yapmamıza da gerek yok. Doğru. Tarla yaparsak yemek yediğimiz için arkadaşlar, ama doğru, acıktıktan sonra zaten yemek yiyebiliriz. Ama zaten açlığımız doluyor. Birazcık daha alan büyütelim mi? Şimdi koşarsak aynen alan büyümüyor ama arkadaşlar koştuğumuzda acıkmamız için mecburen çukur atlamamız en mantıklısı. Çünkü kalp dolması için açlık. Bakın. Çok iyi. Tamamdır. Kalbimiz dolması için yarım da olsa arkadaşlar açlığımız oluyor. Gördünüz mü? O açlık dolma anında arkadaşlar hemen alan büyüyor. Evet, çok iyi büyütüyoruz. Tamamdır. Artık acıktıkça alan büyüyecek ve hiçbir zaman da acıkmayacağız. Çünkü acıktığımız anda alan büyüyünce arkadaşlar kalplerimiz, her şeyimiz fulleniyor. Çok iyi oldu. Yaşayacak kadar alan yok ama şu ağaca kadar bir alanı büyütelim. Ağaç toplamaya başlayalım. Evet, şöyle hızlıca. Ve kendimizi acıktırmanın en kolay yöntemini bulduğumuz için arkadaşlar alanımızı çok hızlı büyütebileceğiz. Bu arada arkadaşlar siz de aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenerek arkadaşlar bana destek olabilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde şuradan şöyle açlığımızla alanı büyütelim birazcık daha. Ağaca çok az kaldı. Evet. Zaten açlığımız full olduğu için de kalplerimiz hemen hızlıca geri doluyor. Alanı büyüttük. Aynen, hiç bakmadan sürekli büyütüyorum arkadaşlar. Siz eğer dikkatli bakarsanız acıktığımız anda açlığımızın geri dolduğu anı görebilirsiniz. Evet, şöyle hızlıca. Tamamdır. Ağaca kadar büyüttük. Bakın yine oldu, gördünüz mü? Şöyle hızlıca şuradan tohumları bir toplayalım. Aynen, suya kadar geldik zaten. Hem de alanımız temiz olsun. Evet, alanı bir kez daha büyüttük. Şimdi yarım kalp dolması için bir kez daha büyüyecek.
Oo, bakın büyüdü. Ve böylece arkadaşlar şu anda biz acıkmadığımız için ve acıkmayacağız. Çünkü canımız da full olduğu için çok geç acıkacağız. Böylece de hızlı bir şekilde alan daha da büyümeyecek ama şuradaki ağacı biz bir toplayalım artık. Evet, küçücük alanda başladık ve acıktıkça alanı büyüttük. Ve suya kadar da gelmişiz zaten, maden bile yapabiliriz artık. Evet. Çok iyi. Şimdi malzemelerimiz, toprağımız var arkadaşlar. Şuradan ağacı almaya başlayabiliriz. Bizim yanımızda bir sürü koyun vardı. Koyunlar nereye gitti? Olamaz. Koyunlar alan büyüdükçe dışarı mı kaçtılar acaba? Tavuk. Dışarı neden çıkıyorsun sen? Geri gel içeriye. Evet, biz kendi kendimize oynarken arkadaşlar acıktıkça alan kendi kendine büyümeye devam ediyor. Bu ağaçtan fidan düşsün arkadaşlar. Şöyle hızlıca şunları bir çevirelim. yirmi tane oldu bile. Düş bakalım. Evet, bir tane düştü. Hatta iki tane olmuş arkadaşlar. Çubuğumuz oldu. Şimdi şunları bir toplayalım. Bu fidanları tekrar dikeceğiz. Aynen, şuraya şöyle hızlıca bu üç tanesini dikelim. Bu ağaçlarımız büyüsün. Maden yerimiz hazır. Çalışma masamızı yapalım. Evet, kendimize full zırh yapalım ve çakıl taşı var arkadaşlar. Biz bunlardan çakmak taşı bile yapabiliriz artık demir bulursak. Evet, çakmak yapacağız çakmak taşından. Bakın bir tane de malzememiz daha oldu. Şimdi tahtadan bir tane kazma yapıp arkadaşlar taş toplayarak başlayalım. Alanı yeterince büyüttük. Evet, madene doğru gidiyorum. Ve kömür de bulmamız gerekiyor. Doğru. Şöyle hızlıca alanı büyüttüğümüze göre artık maden yapabiliriz. Demirden full set olsak da yeterli olabilir. Şöyle arkadaşlar şurayı bir büyütmeye başlayalım. Kaç tane fırın bile yapabiliriz artık. Tavuğumuz şu anda alanımıza bir tane girdi. Alanımız çok küçükken etrafımızda bir sürü koyun vardı ama koyunların hepsi kaybolmuş. Ağaçlar çok fazla büyütürsek aslında bir odun kömürü de yapabiliriz arkadaşlar. Alan birazcık daha büyüdü. Aynen, alanın dışına mı çıktık acaba? Ama çıksak burada zaten görürdük, doğru. Alanın dışına çıkmadık. Şu anda arkadaşlar hiçbir maden yok. Bir tane kömür bile bulamadık. Ve burası şu anda çok karanlık, hiçbir şey görmüyorum. O yüzden buradan çıkacağız. Hem de bir tane taş kazma yapıp gelelim. Evimizi de buraya yapıyorum arkadaşlar. Bu sefer yerin içine bir ev yapalım. Şimdi şuradan şöyle çubukla arkadaşlar iki tane, şöyle taştan bir tane. Tamamdır. Gördüğünüz gibi alan büyümemiş ki hiç. Acıkmamışız. İstesek büyütebiliriz ama kendimizi acıktırdığımız anda büyütebiliriz. Şuraya bir ev yapmaya başlayalım. Aynen, şurası evimizin kapısı olsun arkadaşlar. Evet, odun kömürü ve meşale yapımına başlayacağız. Şimdi şurayı şöyle hızlıca birazcık açalım. Evimizi buraya yapıyorum. Madenin içinde gizli bir evimiz olacak arkadaşlar.
Evet. Evimizi hatta şöyle birazcık da yere doğru kıralım. Tamamdır. Burası karanlık oldu. Artık o zaman ağaç toplayıp arkadaşlar hızlı bir şekilde artık ağaçları getirmemiz gerekiyor ve alanı büyütürken de arkadaşlar zaten şuradaki demirleri de almaya başlayabiliriz artık. Aynen, buradaki demirleri de alalım. Bunun yerine taş dizelim. Evimiz bitirdik. Evet, üç tane mi çıktı? Aynen, burada arkadaşlar dört tane çıktı. Şurada bir tane daha var. Çok karanlık arkadaşlar. Şimdi meşale yapma işlemine başlıyoruz ve evimizde bu kadar olsun mu? Aynen, şuralara odalar yapmaya başlayabiliriz. İlk önce bir merdiven yapacağız. Çalışma masası ve meşale de yapacağız. Evet, şuradan hemen hızlıca. Şöyle arkadaşlar bir tane merdiven. Aynen, merdivenimizi yaptık. Fırın yapacağız ama fırını aşağıya götüreceğiz arkadaşlar. Bir tane de balta yapalım. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde şimdi şu baltayla ağaçları bir toplayalım. Meşale yapımına da başlayalım arkadaşlar. Demir bulduk ama kömür bulamadık. Evet. Çok iyi oldu arkadaşlar. Şöyle hızlıca. Hemen şurayı da şöyle bir kıralım. Tamamdır. Fidanlar artık bayağı düştü. İstediğimiz kadar ağaç dikebileceğiz. Birazcık daha acıktırıp alanımızı büyütebiliriz arkadaşlar. Acıktırıp alanı büyütelim mi? Kendimizi acıktırdığımız anda alanı büyütebiliriz. Şöyle yedi tane fidan oldu. Evet, eski yerlerine birer tane dikelim arkadaşlar. Çok iyi. Tamamdır. Sınırsız orman yaptık neredeyse arkadaşlar. İstediğimiz kadar ağacımız oldu ve hala fidan da var. Şöyle dikiyorum. Bunların hepsi büyüdüğü anda muhteşem olacak. Şimdi şu çalışma masasını buradan bir alalım. Her şeyi aşağıdaki evimize götürüyorum. Orada aydınlık olacak birazdan. Şuraya arkadaşlar şunu koyalım. Oda yapımına başlayacağız zaten. Fırını koyalım. Şimdi fırına iki tane koyup şöyle yapalım. Burası değişik bir aydınlık oldu bakın. Şuradan arkadaşlar bir tane kapı. Evet, merdiveni şuraya koyacağız. Çok iyi. Evimizi arkadaşlar yerin içine yapıyoruz ama bu nasıl aydınlık oldu böyle? Değişik bir aydınlık oldu burası. Aynen, şuradaki binden bir tane meşale yapıp her yeri aydınlatmak istiyorum. Çok iyi oldu. Şimdi şuraya bir tane, bir tane buraya. Oo, yerin içindeki evimizi aydınlatmaya başladık ve karanlıkta zombiler doğmaya devam etmiyor şu anda. Aynen. Odun kömürlerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi bunlarla birazcık daha yaptıktan sonra şuradan da oda açmaya da başlayabiliriz aslında. Bakın böyle. Evet, burasını da yatak yeri yapabiliriz. Aynen, böyle kırdığımız anda buraya da yatak yapacağımız yer. O zaman biz dışarıda alanımızı birazcık daha büyütelim. Alanımızın içine koyunlar girmeye başlasın. Evet, zaten bir kapımız daha var. Şimdi burası yattığımız yeri, yataklarımızı koyacağımız odamız olur arkadaşlar. Evin içine oda yapıyoruz. Bir tane daha var, onu da yapacağız. Şunlar pişmeye devam etsin böyle. Evet, demirleri pişireceğiz. Çıkalım yukarıya. Biz bir o zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde alanı birazcık daha büyütelim.
Oo, şuna baksanıza. Evet, bayağı ağaç olmuş arkadaşlar. Şimdi canımızı eğer çok fazla götürürsek canımızı yükseltmek için durmadan acıkmaya başlarız arkadaşlar ve bu sayede hızlı hızlı alan sürekli büyür. Yüksekten atlayacağız. Acıkma zamanı. Evet, bakın alan büyümeye başladı bile arkadaşlar. Şöyle hızlıca. Evet. Alanı büyütmeye başladık. Şu anda çok hızlı bir şekilde alan büyüyor. Aynen, çünkü sürekli acıkmaya başladık tekrardan. Şuradan bir kez daha atalım kendimize. Evet, biz yukarı çıkana kadar tekrardan kalplerimiz doluyor arkadaşlar. Oo, sınırsız şekilde alan büyütmeye başladım tekrardan. Zaten aşağıya evimizi yaptık. Meşalelerimizi koyduk, tamamdır. Evet, bu kadar kalbi tekrar yükseltmek için bayağı bir açlık gerekecek arkadaşlar ve yemek gerekecek. Aynen. Çok iyi. Alan sürekli büyüyecek. Bakalım hemen şu köşeden. Evet, bakın burada arkadaşlar bir kez daha alan büyüdü. Şimdi ormana kadar gidiyor. Bayağı büyüttük. O zaman biz artık çapa yapıp arkadaşlar hızlı bir şekilde tarlamızı da yapalım. Aynen, şurada yedek dursun çünkü koyun beslemek zorunda kalabiliriz. İneklerden çünkü deri almamız da gerekiyor. Evet. Şöyle hızlı bir şekilde çapa yapacağız. Ve suya gerek yok, tamamdır. Üzerimizde on altı tane tohum var arkadaşlar. Ağaçlarımızı yaptık. Şuraya da tarla. Şuna baksanıza. Karşı adaya gittik ve artık suyun içinde gezebiliriz. Aynen, şuraya şöyle bir tarlamızı yapalım. Buradaki bir sürü koyun vardı. Yatak yapacağız koyunlarla arkadaşlar. İneklerden deri toplamaya başlayacağız ve zırhlarımızı güçlendirmeye de başlayacağız. Bayağı büyük bir tarla alanı yaptım. Artık bunların hepsi büyüdüğü anda tarlamızı fulleriz. Evet, bunlar hemen büyür. Ağacımız oldu. Çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde küçücük bir bariyerin içerisinde başladık arkadaşlar ve acıktığımız anda açlığımıza karşılık alan büyüyor arkadaşlar ve o yüzden kendimizi acıktırmamız gerekiyordu ve büyük bir alan yaptık ve ilerlemeye devam ediyoruz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.